İnşallah ümit ediyorum.
Fransa serisi biter de e, şeyi bekliyoruz. Murat'ı bekliyoruz. İşte Murat'ı beklerken de şu projeyi yapalım dedik. Hani belki bu daha çok hoşumuza giderse bugünlük bunu oynarız yani. Murat da gelir girer Osmanlı'ya. Derim köle yürü Afrika madenlerine, yürür. Takılır orada yani.
Afrika'yı sever bu arada.
İngiliz sana justify attı diyor. Ana karadayım böyle neye uğradığımı şaşırıyorum diyorum. Ne İngiliz'i?
<laughs> O da dayak istiyor da.
Ama yanına orada almazsan sıkıntı çıkar yiğidim.
Sıkıntı yok, problem yok.
Stabilitemiz de artı üç oldu ki var ya öf. Kafkasya'yı alsana hemen. İmerti falan mı? İmerti Gürcistan'a bağlı.
Ee, Karakoyunlu'yu bitiremez serisi. Orduları.
Ben Ramazan'ı alıp oradan işte Karaman'a Maraman'a girip oradan Akkoyunlu Makkoyunlu yardıracaktım ama.
Akkoyunlu ya kanka önce. Canı yok.
National Tax Modifier eksi yüzde on olur mu lan? Vicdansızlar.
Paramız bitti ülke.
Kardeşim yetim hakkı mı yiyeyim?
Hayır.
Al.
Ya yapma ya.
Al. Öde onları.
Ya.
Kanka sen şimdi İngiliz channel'ı falan raid atsana oğlum. Viking gibi takılsana ya.
Atamıyoruz biz büyük devlet.
Nasıl raidleyemiyoruz ya?
Şey atamıyoruz biz. Büyük devlet olduğumuz için atamıyoruz oraya.
Kanka sen bu arada bu savaşı devam ettirip üçlü mü yapacaksın?
Bunu yapacağım.
Ofali'ye de alacaksın. Ofali'yi de alacaksın.
E, tek savaşta bu adaya var. <laughs>
Oh my vamoshindeiru. Kanka bu ne?
Mantık abi.
Ben bunu bilmiyorum. Bu ne? Bunu devlette geçireceğiz mi bunu? Geçir o zaman.
Aa, corruption silme gelmiş. <laughs> Sildim iki.
Yardırmadan önce corruption'a bak. Ya niye siliyorsun oğlum? Silme, boş ver.
Bir şey olmaz bu arada, corruption o kadar etkilemiyor.
Lost Corruption iki. Ya abi ben artı on yolsuzlukla oynamak istiyorum belki. Neden bu hakkımı elimden alıyorsun?
Var ya. Pis herifin teki.
Abi ülke yetim hakkı yiye yiye kalkınacak belki.
Ofili
Ben öyle kalkındıracağım. Ben senin savaşına karışıyor muyum?
Evet.
Şu gemileri birazcık daha geliştirelim bu arada ya.
Ya oğlum ülkenin diplomatı yirmi iki günde gel. Samet başkenti taşıyabilir miyiz?
<laughs> Başkenti mi taşıyalım?
Evet.
Al Londra'yı taşıyalım lan, tamam.
<laughs> Kabul ediyor musun?
Kabul lan, Londra'yı al sen de, bana fark etmez. Korkuyorum oğlum bak, bir ara uyar <laughs> ya, Allah Allah.
<laughs>
Ya bir ses geliyor böyle bir irkiliyorum böyle. <laughs> Ne oluyor lan ne?
Yok, sıkıntı yok. Her şey kontrolüm.
Ben de birazdan e, şeyi döveceğim. Kırım'ı döveceğim. Bir, bir, biraz da Kırım'dan sonra şey yapalım mı ya?
Ne? <laughs> Ben İrlanda'yı toplayıp Afrika'ya gidiyorum. Sen ben seni tanımak.
Tamam kardeşim. Afrika'daki orduyu ben on altı K hazırlıyorum o zaman.
Tamam. Sonra İngiliz'i
İrlanda'yı topla, sonra Afrika senin.
İngiliz'i mi dövsek acaba?
Kimi döveceğiz?
İngiliz'i.
Ne yapacaksın İngiliz'i dövüp ya?
Londra'yı istiyor.
Kanka tek savaşta öyle Londra alınmaz bence. Ama şu an İngiliz'in anakarasında bir canavar var yani, onu bir hesaba katması lazım.
Emin misin? <laughs>
Şş, kanka bir dahakine ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Kutsal Roma devletlerinin üçünü. <laughs> Kutsal Roma'nın başına geçiyor muyuz peki bu seride?
Avusturya Avustur bu. Ben geçerim bu arada ama Müslüman Hristiyan
Bizi bir Hristiyan yapman yok mu peki?
İsyan çıkartabilirim şu an.
Kanka oradan isyanın gözüne gözüne... Ama yok ya, yok ya. Yani şimdi...
Linç ederler bizi. Yok eder.
Abi Osmanlı'yı Hristiyan yaptık diyorum da böyle hani bir gözümün önünde canlanıyor döner bıçakları falan filan böyle. Çok ağır dayak yeriz ya.
Şeylerimi niye çekiyor?
Neylerini?
Ulan.
Neyi niye çekiyorum ya?
Nasıl mı çekmişsin? Ayıp değil mi?
Hayır, spylarını falan ben çekmedim kardeşim. Yani Allah rızası için insan bir
Ne? Kırım ordu. Ne ara Kırım'a girdin?
Ramazan üzerinden daldım.
Doğru savaşa çağırdın mı? Hep topraklarını
Kimi savaşa çağırdım mı?
Kırım'ı.
Yo.
Sen patla o zaman orada. Allah yardıma gelmez.
Oğlum. Kazan Nogay geliyor lan, onu da çağırsam bir de Kazan'la Nogay'la mı uğraşacağım burada?
Tek atıp geçeceksin. Başka gittiğinde oturup çökecek.
Gideceğim Kırım'ı alacağım. Lan şunu geçiriyoruz mu geçirmiyoruz? Bak şunu geçiriyorsan geçir, geçirmiyorsan ben geçireceğim.
Neyi? Politikayı mı?
Şey var ya, mission mission.
Şey şey Yunan'ı almak istesek geçecek.
Yunan diye biri yok ki.
E, Venedik yani Yunan.
Kardeşim inanır mısın? Az önce sıfır nokta yirmi beş corruption yeme etkinliği geldi. Kabul ederken içim sızladı.
Kanka inanıyorum.
Sağ ol. Sağ ol. Bu arada Etiyopya'nın orada altınlar var kanka. Oralara bir yönelirsek güzel olur ha.
Gideceğim. Ama önce şunlarla işim var.
Ben adayı komple birbirine katıyorum. <laughs> Sıkıntı olmaz inşallah.
Ya estağfurullah estağfurullah. Hiç, yani ne, ne problem olacak? Bir tane ordu bırakırız oraya, onu oraya, onu oraya, öyle koştura koştura gideriz. Hiç bilmediğim devletleri fethediyoruz, şey yapıyoruz. Abi Osmanlı'ya ne yaptınız? Anlatsam bilmiyorum ki, anlatamam.
Boş ver.
Oha, Avustur reform geçirdi.
Ama mutant oldu Avusturya bak.
Merak etme, biz ortalığı birbirine katıyoruz.
Forumu. Ana karaya çıkıp Avusturya savaşımız yok mu peki?
Anakarada zaten varız kanka.
Sen şu karakoyunu topla gitti Macar Macar'ın suyu.
Ee, peki Karaman Memlük'le elay olduğunda ne yapıyorduk? Hangi e, duayı ediyorduk?
Memlü'ye döveriz. Toplar açısı direkt Memlü'ye yürür.
Akkoyunlu üzerinden dalma duası. Anzak, Hüseyin Keyfi. Olur, Hüseyin Keyfi de alırız. Karaman, bypass. Bypass ameliyat. O halledilir. So, ne kadar şeyi var Karaman'ın? Oo tamam, bir savaşlık canı var. Doğrudan savaşa çağırmaya da gerek yok. Direkt gideriz Akkoyunlu üzerinden savaş ilan eder, orayı bitiririz. Advisor'lardan biri ölmüş. Kim ölmüş? Al yüzde beş disiplin al. Kanka bak sen her yere claim atıyorsun da. Diplomatımız yok. Diplomat. Ya sen ne yapıyorsun burada?
<laughs> Bir savaşta komple adayı alacağım.
<laughs> Sen ne yapıyorsun orada ya? Abi sen ne yapıyorsun orada?
Şş, ses etme. <laughs> İki devlet kaldı. Bunlar da yatıp bitireceğim olayı.
Abi inanılmazsın ya.
<laughs> Abi ben dedim ben sana İrlanda'yı alırsam geri gelmem kardeşim.
Birine spy atacağım. Diplomatlar boş değil ki. Spy atarsam şeyi bitiremeyeceğim. Savaşı bitiremeyeceğim böyle. Kardeşim bu ülkeyi ben de yönetmiyor muyum peki? Senin yerine hepsine barış yapmam yok mu? White Peace'le çıkmam.
<laughs> Hayda yapma onu.
Yapma onu. Yok yok o kadar da yapmam ya. Hızı beşe alma ayı <laughs> yavaş.
<laughs> Tutunamadı sana.
Adam hızı beşe aldı. Neden lan, neden neden?
Spy'lar çabuk da olsun dedim. Teknoloji. Admin.
Ben toprak alacağım. Onları neyle korlayacağım?
<laughs> O beni ilgilendir.
Yapma oni. Ne çıkıyor Zirkaydı ya? İnnovatif çık, innovatif.
Yönetim nerede?
Var ya kafama kafama şey geliyor böyle. Kafama kafama şey geliyor. Ee, barış anlaşmaları geliyor böyle. Sürekli dolu bizim panel. Bu ne abi?
Bekle daha kitap.
National Tax Modifier artı on ama artı bir unrest mi? Para verecekler ama isyan artacak. Sikerim isyanı.
Para var abi işin ucunda. Yasin beynim kanka ya hımımıza koyacaklar ama ya.
Savaşa devam.
Babalara selam, yola devam. Abi bir dur, kurban olayım, bir dur bir dur.
<chuckles>
Bir dur, ben şu Kırım Savaşı'nı bir bitireyim, orada sana mutluluklar. Kırım'la yedi kulu alırım, parasını alırım. Sonrasına bakarız.
Buraları bitirip geliyorum. Allah'a emanet.
Üçe düşür hızı.
<chuckles> Neden ya? Hızlı hızlı kalede çöksün.
Abi tutunamıyorum, tutunamıyorum. Üçe düşür.
Biliyor kanka, gayet tatlısın.
Hayır, ben tutunamıyorum.
Yok tatlısın sen, ses etme hiç.
Ya bir birey olarak yetişemiyorum, yetişemiyorum.
Ne yap? Bak bir yerleri korladı. İrlanda arasını tek savaşta almam yok mu peki? <chuckles> Acaba ölür müyüz?
Ya kanka bak, savaş yorgunluğu da gelmeye başladı.
Yine Olmaz. Borç yedi kamp.
Borç değil, savaş yorgunluğu. Bak kardeşim, savaş yorgunluğundan dolayı manpower falan az yenileniyor yani.
Aa.
Ya niye fazladan general alıyorsun şerefsiz?
Dur dur. Çocuklar çök. Aman be sen de. İki, anca iki savaş yaptım diye. Aa dört yüz.
Favori oğlumuz Süleyman. Kreatör'ün istediği militer aksesini bile göremedim ki. Lan kral öldü. Ağzına sıçayım senin Yasin.
Fatih öldü. Topal Sam.
Topal Samet Osmanoğlu mu? Şu savaşları bitir artık, bitir bitir.
Fatih'in kalbi dayanamadı. Ne oluyor zaman? <chuckles>
Abi bu kadar erken Fatih Sultan Mehmet'in göçtüğünü görmedim ben Yasin. Adamı yaşlandırdık böyle herhalde. Padişah şey yaptı hani düşünüyor falan, Allah'ım bizim sonumuz ne olur diye. Allah'ın lülü. Kardeşim bak, Jork diye bir yeri ele geçirmişiz, hiç hoş değil. İsim güzel değil bir kere. Jork hani ne Jork.
Ee, tamam.
Bitir artık ne olur, bitir bitir. Hake hoca. Hoca bitir hoca. Asker sayımızda da artı bir. Şunu hızı bir düşüreceksin mi?
Tamam kanka.
Of Kaptan Tsubasa ya.
Oh. Detroit'e güncelleme gelecek ve izleyiciler mi yayında karar verecek şeye? Senaryoya? Çok eğlenceli olmaz mı peki? Abi maksimum eğlenceli olur bu arada. Kilrade Osmanlı vasalı ne yaptı? Kilrade'ye veriyor toprakları. Kilrade'yi besliyor. Hmm.
Admin puanından kurtardım işte.
Hmm.
Ama Killa de bize kaldırıyor. Ne oluyor zaman?
Çılgın Bakire Yasin. Kardeşim bizim bu e, diplomatik reputation eksi üçümüz ne zaman bitiyor? Ben sana dedim.
Gör.
Ben sana kalbim dayanmıyor dedim. Sen hala hızı arttırmaya devam ediyorsun. Generallerden birini kov.
Kovayım.
En kötüsü amiral. Amirali kovuyorum. Kötürüm amiral.
Benim ordularım hazır mı? Ben orduya da
Kanka bir tane daha on altı K basabiliyorsun galiba orada, bakayım. Ya basamıyor. Fazla geliyor. Şu Hadiya ile ilişki geliştirip onu da aneksleyeceğim de. Şey yapmak lazım.
Bilmiyorum ki.
Korfu Adası'ndaki isyancı kimin? Yunan isyanı. Anladım.
Yemen'le kim elaymış? Hadramut, Ajur. Önce burayı
Ama bu arada dünyanın dört bir yanından falan böyle galiba şey yiyeceğiz. Ee, Coalition. Tamo'da niye dalmadın Tamo'da?
tamam.
Dalamıyor çünkü Regency konsüldeyiz kardeşim. Otur aşağı. Yat aşağı dört yıl hadi bakayım.
Diyorum niye daha
Topal Samet Osmanoğlu başa gelene kadar
<laughs>
kapalıyız kardeşim.
Ya Fatih ölmeye değil ama Fatih kadar iyi çok
Kanka Topal Samet de, <laughs> Topal Samet de güzel lan dört üç beş. beş yüz altmış yedinci Osmanlı serisi. Yaramiye Backstabber. Adam konsepti bilmiyor, şeyi bilmiyor. Ulan keşke bina basmadan evvel şunu alsaydık ya.
et binalar.
Tüh.
İptal ediyorum binaları.
Hayır. Parası geri gelecek mi peki?
Yine bir şey basın. Evet.
Sen yalancısın.
Bak <laughs> paraya bak.
Tamam, aldım indirimi. İndirimden şip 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 şip. Kardeşim paramız bitti diye üzülme.
Yapma onu.
<laughs> Her zaman her zaman kardeşim. Ee, ne, ne yapıyoruz?
Ben ödüyorum bu art.
He?
Ben ödüyorum bu arttırıyor.
İşin ne? Öde.
<chuckles> Kime kafa atsam acaba? Memlü'ye savaş açmam. Memlü'yü bir ara dövelim ya.
Kanka bu arada bence oldukça iyiyiz ya. Kargaşaya rağmen. Ben hız iki x'te onu dörde al da madem. Hani ben tahta çıkana kadar oyalanalım, anladın mı? Evet, çıkamadım.
Ağlıyorsun ya.
Çıkamadım. yüz corruption yapmamız yok mu peki? Abi yaşayamayız ki.
Gel onları.
Yasin.
Efendim canım.
yüz corruption.
Gerek yok.
Ne olur ki yüz corruption yapsak?
Mesela ya ödenir de hani senin sonuna kadar böyle ödeyeriz onu zor. Sıkıntı olur. Kötü olur.
Kötü kötü oluruz diyorsun he.
Yani hiç gerek.
Hmm, iyi bari. yüz corruption'dan kurtulma challenge. Abi kendimizi niye böyle bir boka sokuyorsun? Ne oldu lan? Ha, stability geldi. Şimdi ben buradan Karaman'a girsem ki giremiyorum. Ee, tahta çıkmam lazım. on iki yaşındayız daha. Ee, ben buradan buna girsem Memlük var bunun arkasında. Akkoyun artı Memlük. Kanka Akkoyun artı Memlük yapamaz mıyız sence?
O yaparız.
Da zor olur galiba ya. Memlük kaçta ki? Memlük'te beş dört beşte. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor ya?
Biz altıdayız, biz altıda. Dal dal.
beş dört altı. Dalamayız, çocuk yok. O zaman şunu karadan alacağım. Kırım isyancıları falan çıkarsa ne yapacağız bilmiyorum artık, hayırlısı.
Ben de geliyorum anakaraya.
Sen orada kal yo.
Biz niye eksiye düştük ya?
Yo dostum yo, sen orada kal. Kanka isyan misyan çıkar. Orada en azından bir tane şey olsun o gemiyle gidip gelene kadar. Ama Etiyopya'nın orayı nasıl kurtaracağız onu bilmiyorum inan eğer.
Altın çağa bastı aslanım benim be.
Şimdi ver mehteri. Ver mehteri, ben de alttan gireceğim memnun.
Bir tane ordunla mı?
Bir tane daha basacağım burada.
Bir on altı daha basacak var mı kapasitemiz peki? Kanka seksen oluyor o zaman. Bir tane daha basarsak insanlara askeri geçiş verecek mi?
Vermeyeceğim.
Bir tane daha on altı basarsak hayatta kalabilir miyiz acaba?
Dokunmaz be. En kötü sen corruption'da çözer.
Doğru diyorsun la. Ee, ne zaman geçiyorum tahta? Bir sene, bir sene, bir sene, bir sene Yasin. Son bir sene.
Memnun do
Hem kara koyunu şey hem ak koyunu hem şeyi pert edeceğiz Memlü'yü.
savaşa çağır onu.
Bir on altı daha bas yayını. Kimi kimi savaşa çağırayım?
Memnun doğrudan savaşa çağır.
Kimi lan?
Memnun memnun. Önce me kafayı döveceğiz. Aşağıdan toprak almaya bak.
Kimi dövüyoruz anlamadım ben.
Sen bana sal ya. Lan bin dukata verilir mi o teknoloji lan?
Verdim. Avusturya'nın da amısına koyayım, Memlü'nün de amısına koyayım, Poland'ın da amısına koyayım. Şş, bu tahta geçtim, tahta geçtim. Kardeşim hadi milleti bıçaklamaya başlayalım.
İnşallah bize geçmez.
Kimi bıçaklıyoruz?
Memnun.
Memlü'yü doğrudan mı çağırayım savaşa?
Dur bir bekle, bir savaş yapacağım. Aşağıdan toprak alacağız. Yukarıdan.
Memlü'nün kimi kimsesi yok. Gel sıçalım ağzına.
Medbahri'ye dönmem gerekiyor.
Alttan mı toprak alalım? Memlü'yü alttan mı bitirelim?
Aynen altta.
Oho. Ehtiyar hızı hız ehtiyar dayanamıyorum. Ne yapıyorsun? Ya hız kız.
Olmaz bir şey olmaz.
Kardeşim dayanamıyorum. Çok fazla geliyor büyük bana. Aldo'yu Makurya. He. Hepsinin içinden mi geçmeyi planlıyorsun?
Evet.
O zaman peki buradan böyle yapsak. Ya da Akkoyun'a dalsam oradan Hüseyin Keyif'le Karaman geliyor.
Sen niye tutunamıyorsun?
Allah'ım şükür lagladım ya. Kardeşim bir rahat dur kurban olayım. üçte oynayak şu oyunu, bu oyun dörtte oynanmaz multide ya.
E sen laglamasan biz beşe kadar çıkarız. Sen lag.
Çıkmayak çıkmayak işte sorun orada. Bak şu Akkoyunlu'daki spy önemli, onu çekme.
Ee, şeyini çek, Makule'ninkini çek.
Ben memnunum. Aşağıdan toprak almaya başlarız. Macar gitti.
Eklenti olarak gelmiş, sadece P C'de mi varmış? Macar mı gitti?
Macar çıktı.
Macar zaten vardı Macar.
Yok geri yoktu o geri. Advisor ölmüş. Artı iki niye alıyorsun? Müsrif.
Kardeşim artı iki National Tax veriyor hem fazladan. Hem de bize admin puanı lazım. Bam. Bağış attım ama görmedin sanırım.
Samet şu korapçıyı çek.
Balım e, gelen giden pek bir şey yok. Oo, Backstabber on üçüncü ayını kutlamış bu arada. Backstabber'cım on üçüncü ayın kutlu olsun. Teşekkür ederim. Adama dedim ki az önce dedim. Backstabber dedi ki bana. Az önce dedi iki yüz altmış yedinci dedi E U dört Osmanlı serini mi yapıyorsun dedi. Ben de ona dedim ki yarağımı ye dedim. Adam bana saps oldu. Teşekkürler kanka.
Niye?
Teşekkür ederim.
Sapsına yedirdi falan. <laughs>
Sapsına yedirdi. Ama herkes bana yedirirse olmaz o. Tek taraflı olacak iş değil o. Heh, donate alert'ı çözdük. Arkadaşlar John diye biri yok ve seksen dokuz lira atmadı.
Konuşma Samet. John bizim şevk.
Ve Saruman'ı The Wizard yirmi beş bit gönderip nasılsın abi demiş. Teşekkür ederim Saruman'cığım. Gayet iyiyim, sağ olasın, sen nasılsın?
Samet.
Niye var be?
Bize para.
Para mı lazım? Neden?
Evet. Basacağım.
Kulak yiyen gaming al.
Yet, yet çok oldu, çok oldu.
Abi para lazımsa çözeriz yani. Şu Akkoyun üzerinden Karaman'ı haşlayacağım. Sonra Memlü'ye birebir de dalacağım da. Akkoyun'a claim gitmiyor. on ikide kaldık. John diye biri yok.
Ne demek on ikide kaldık ya? Şu dört x ayarlayayım.
<laughs> Ya yapma yapma. Dayanamıyorum dayanamıyorum, anlıyor musun? Aa, protection şeyi gelmiş, binası gelmiş ha. Yasin bir bakıyor bizim binalar bir bir azalıyor böyle paralar.
Dur dur bana iki yüz bir at ordu basacağım.
Bırakırım bırakmam, sana hesap vereceğim ya.
İnanılmaz bir detaysın.
Kardeşim peki Tamut üzerinden İngiliz'i domaltmamız yok mu bir tur?
Var var. Onun İngilizce şey ama iki üç ordu
Şş. Orduları İngiliz'e çıkartalım.
yapacağım ya.
İngiliz'den sonra mı halletsek diğerlerini? Dur bak nasıl yapalım biliyor musun? Ben Akkoyun üzerinden Karaman seferi yapacağım kanka.
İngilizler en son yaparız İngiliz.
Ha, Karaman'ı Akkoyun'u falan alacağım. Memlü'yü sallayacağız o ara. Sonra orduların tamamını İngiliz'e kaydırıp İngiliz yapıp dönüp bir de Memlük yapacağız üstüne. Nasıl?
Evet.
Bence güzel plan. Gayet güzel plan. Çok agresif yediniz, az oturun. <laughs> Kardeşim burada çalışma yapmayacağız ki. Çalışmalarımızı İngiliz üzerinden sürdüreceğiz.
Ya biz dört dört alanda çat.
Biz her cephede çarpışıyoruz.
Aa. <chuckles>
Kanki e, içindeyim sanki. Bak Hadiye ile ilişki geliştireceğim. Diplomatı bir sal bir tur. Akkoyun'a claim at Akkoyun'a. Bak Hadiya'ya adam gönderiyorum. Onunla ilişkiyi fullleyeceğiz. Para bitti. Onunla ilişkiyi fullleyeceğiz. Allah'ım sen ne yaptın Yasin? Sen ne yaptın?
Ses etme.
Attın mı Akkoyun'a?
Ses et. Benim param gene bitmiş.
Kanka o neden oldu biliyor musun? O etkinlik geldi. Stability mi para mı dedi. Dedim stability. Corruption'ı yirmi yapmam yok mu peki?
Ya teknolojiyi geç alıyor o zaman corruption.
Ha ben onu hiç düşünmedim.
Yani var, birikiyor paramız.
Peki güçlü mağara adamları olmamız yok mu? Yasin buralar korlanıyor inşallah yani. İnşallah korlanıyordur oralar. Bir yerleri aldın ama yani o bize bir şişkin bir şey gibi gelecek galiba. Ee, e, a, a, e,
<chuckles>
şişkin bir overextension gibi gelecek galiba o bize.
Bir şey yok. Sen de onu dert etme.
Hallelujah. Ve Saruman the Wizard uzun zamandır yoktum abi, destek olayım dedim demiş. Teşekkür ederim, teşekkür ederim babuşum, sağ olasın. Kesene bol bereket, eyvallah. Akkoyunu falan da parçalayalım. Lan Medbahriye ne ara girdin lan? Allahsız tosba adam üç yıldız, ona girme. Nasıl dövüyorsun lan onu?
Şey olmaz.
Ha, adam altı biz kaçız? E biz de altı. Nasıl dövdün lan?
Dert etme onu ya. <chuckles>
İn misin cin misin oğlum? Kalk git benden ötede yaşa ya. İn midir cin midir nedir? Tövbe estağfurullah.
Basmışım amonesi daş gibi.
Abi bir de daha İngilizce falan da kaldıracağız böyle. Abi bu admin puanı bizi tutmaz, ben sana söyleyeyim.
Admin puanı modu yok mu bunda ya? <chuckles> Falan acaba nasıl olur?
He, admin puanı modu. Administrate'ye çıkacaktık yani, yapacak hiçbir şey yok. Ya John abi diye biri yok arkadaşlar.
Konuşma ya, o Şevki.
Şevket yok ya. Şevket ya spordadır ya şeydedir.
Malum işinde.
Malum işindedir.
Karanlık işler çeviriyormuş, ben öyle duydum.
Ben de ben de ben de. Hayda. Ne demek ben uzun zamandır yoktum ama senin hiç umurunda değil mi? Ama ben seni tanımadan ama nasıl bilebilirim ki bana bilgi vermezsen? Hani bunun tribi bana nasıl atılabiliyor ya?
Atılıyor.
Selamünaleyküm. Sana on iki senedir aşıktım ama senin hiç umurunda değil değil mi? Falan böyle. E, bilmiyordum ki. Hoş geldin babuşum. Keyifli seyirler diliyorum sana.